Anca mı arıyorsun? Ne kadar bekledim seni bir bilsen.
Annemi. Annemi almışsın.
Almadım. Öyle gerekti, misafir ettim.
Tamam. Ben şimdi geri almaya geleceğim.
Bu saatten sonra olmaz. Annemler çoktan yatmıştır.
Pekala. Ne zaman müsait olursunuz?
Yarın vakitlice gelir, efendi efendi misafirimizi alıp gidersin.
Pekala. Öyle olsun.
Bekliyorum ama bak. Daha sonra da bana sözüm var. Geçen defa atlattım. Bu sefer asla bırakmam.
Bir mukabele canım, bir mukabele.
Abi, Fatih'in yerini kısmışlar. Bütün çocuklar hazır. Kaç dediysen o kadar. Hepsi bir lafına bakıyor. Yarın almaya...
Şimdi gideceğiz.
Abi anam almaya.
Oğlum şimdi gideceğiz lan. Selamünaleyküm.
Dolu gelmemişsindir ha?
Amca buyur.
Misafirimiz tanıdık galiba.
Hayır. Amca yani...
Sen odana Karaca. Konuşacağız mı mevzuyu? Misafirlerimiz gidene kadar odadan çıkmayacaksın.
Kusura bakmayın. Geçindim, namaza kaldım da.
Allah kabul etsin teyzeciğim. Ayakta kalmayın, buyurun.
Söyleyeceğim.
Ayşe.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Anne.
Ne içersin? Çay, kahve?
Hiç zahmet etmeyin ya.
Olur mu canım öyle şey, misafirimizsiniz.
Kahve yapıyorum o zaman. Nasıl?
Sade olsun.
Vallahi şeker kötü ya. Ben de bırakmaya çalışıyorum. Sen iyi yapmışsın.
Ben çaya maya atıyorum arada.
Bırak abi bırak. Vallahi zehir. Şeker zehir.
Ne konuşuyor bunlar ya?
Eve misafir gelince ne konuşulur onu.
İyi de bu adam şey değil mi? Yamaç ne yapmaya çalışıyor?
En güzelini yapıyor. Büyüklük kimde anlasın. Kafasına silah dayadığı kadınların elinden kahve içiriyor adama. Bundan daha fazla da ezilemez bir insan.
O zaman o gece bizi alanlar.